Got the chick I call her Katia. She be acting.
Ben bunu daha çok seviyorum. Bir de bu zaten enerji vermesi için. O yüzden antrenmandan önce bugün bunu kullanacağım. Antrenmanımı da bir bir buçuk saat sonra falan yapacağım aslında. O yüzden şu an karışım yapacağım. Ama isterseniz siz direkt iki yüz milim suyla karıştırıp e, shaker'da falan yapıp içebilirsiniz. Ben bugün yüz mililitre suyla şu şekilde e, bunu da yapacağım ve yulaf karışımı ekleyeceğim. O yüzden e, bugün az su kullanacağız. Şu şekilde bir ölçek ekliyorum. Biraz böyle sulu olmasını istiyorum. Fıstık ezmesi ekliyorum. Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Size söz verdiğim gibi antrenman videosuyla geldim ama önce açılış yapmak istedim. Bir de az önceki ikinci kahvaltımı gördünüz, ondan biraz bahsetmek istedim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Her zaman evde antrenman videosu çekmeyeceğim. Çünkü benim spor yapma alanım var ama kamerayı yeterli uzaklığa, yani beni tam olarak görebilmeniz için yeterli uzaklığa koyduğumda bayağı böyle yatağa falan çekmem gerekiyor. Ama kamerasız kendim yaparken bayağı bir alanım var aslında. O yüzden size kardeşimin fitness stüdyosunda antrenman videoları çekeceğim. Bir şey fark etmeyecek, aynı ekipmanlar orada da var zaten. İsterseniz ekipmansız da antrenman videosu çekeceğim. Ekipmanla da çekeceğim. Spor salonu içinde orada yeterli alet olduğu için bir de öyle video çekeceğim. Yani sizin için bayağı böyle seçeneği arttırabilirim orada. Hem de kamerayı istediğim açıya yerleştirebilirim diye düşünüyorum. Hem de ev gerçekten aşırı sıcak. Her neyse, şimdi kahvaltımızı yapıyoruz. Aradan birkaç saat geçtikten sonra ikinci öğünü yiyeceğiz. Ben biliyorsunuz bir önceki videoda zaten göstermiştim. Ben spor nasıl yapıyorum? Genelde iki tam öğün aldıktan sonra yapıyorum. Ve biliyorsunuz genelde iki kahvaltı yapmaya çalışıyorum. İlkini yaptım. Aradan bir saat falan geçmişti. İkincisini de yaptım. Onu da zaten size hazırlarken çektim, paylaşırım. Şöyle ki kullandığım tozlardan bahsedeceğim birazcık. Ben supplement kullanmıyorum biliyorsunuz ama detoks içeceği kullanıyorum. Onun içerisinde de ben vejetaryen beslendiğim için bu ürünler zaten vegan ürünler. Bitkisel kaynaklı beslendiğim için de yeterli protein ya da enerji alamıyorum tahmin edersiniz ki. Henüz şu an hala supplemente başlamadım. E, gerek duymadığıma kendimi ikna etmeye çalışıyorum. Çok uzun yıllardır spor yaptığım için ve e, kullanmadan yaptığım için de böyle devam etsin istiyorum. Ama yeterli enerjiyi, lifi de alabilmek için çok sık sebze tüketen biri değilseniz özellikle size bu bitkisel tozlardan bahsedeceğim. Bunlar nedir? Bunlar detoks ürünü. Gün içerisinde yeterince sebze tüketmiyorsanız, hani meyve sebze tüketmiyorsanız ya da işte kahvaltı konusunda iştahsızsanız vesaire Bu arada bu çok lezzetli gerçekten. Ben diğerinden daha çok seviyorum bunu. E, bu ödem attırıcı bu arada. Öğünlerinize ekleyebilirsiniz. Şöyle isterseniz sadece içecek olarak, yani şöyle bir shaker'ınız varsa bunun içine iki yüz mililitre su koyarak sonra bir ölçek toz ekleyerek yapabilirsiniz. Ya da benim gibi yulaf ezmesine katıp tüketebilirsiniz. Çünkü ben ekstra böyle hani içecek yapmak istemedim. İki türlü de yapıyorum. Ama size normalde nasıl tükettiğimi gösterdim. Bu şekilde benim için daha iyi oluyor çünkü. Şimdi biraz nasıl kullanıldıklarından bahsedeyim size. Bu yeşil renkli olan Green Detox'u sabah aç karnına tüketmeniz gerekiyor. Çünkü bu öğün yerine geçiyor. Bunun içinde brokoli, ıspanak, zerdeçal, matcha, yani bir sürü şey var. Yani bu tam bir öğün olarak tüketebilirsiniz. Bunu ise spordan önce enerji vermesi için tüketiyorum. Ben bir saat önce yaptım ama siz yarım saatiniz kaldıysa sadece iki yüz mililitre suyla böyle shaker'da hazırlayıp yapabilirsiniz. Her gün kullanıma uygun bu arada ve içeriği de temiz. Zaten ikisi de vegan ürünler. O yüzden ben vejetaryen <laughs> olarak çok mutluyum bu durumdan. Ben zaten biliyorsunuz elimden geldiğince düzgün beslenmeye çalışan biriyim. E, ödemim de çok fazla olmuyor. Zaten süt ve süt ürünleri de tüketmiyorum. Bu tarz böyle temiz içerikli ürünlerle de destekleyince oldukça güzel ilerlediğimi düşünüyorum. Bu da benim güncel formumdu. Neyse şimdi artık antrenmana başlayalım. Bayağı yorulacağız çünkü kalça bacak antrenmanı yapacağız bugün. Ben size normal yaptığım antrenmanı göstereceğim. Maksimum ağırlıkla çalıştım. Zaten çok fazla ağırlığım yok. otuz beş kilo. Bundan sonrası için de artık böyle sırayla yeni başlayanlar için seviye seviye göstermeyi düşünüyorum. Zaten benim erkek kardeşim antrenör biliyorsunuz. Onun stüdyosuna gittiğimde onunla da antrenman videoları çekebilirim. Çünkü o sizin için daha doğru olanı söyleyecektir bana. Bu arada antrenmanlar bireyseldir, yani kişisel yazılmalıdır. Ama benden çok istiyorsunuz. Ben de o yüzden elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Ama unutmayın ki hareketleri nizami yapmanız çok önemli. Herkesin kişisel gelişimi aynı değil. Herkesin sağlık durumu da aynı değil. Fıtığınız varsa mesela özellikle benim yaptığım bu egzersizleri yapamazsınız. Fıtığı olan insanlar için çok çok ayrı bir özel program yazılması gerekiyor. Zaten bunlardan Instagram'da size sık sık bahsediyorum. O zaman artık antrenmana geçelim.